Bir Terapi İyi Gelir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben klinik psikolog Doktor Seyid Bağçivan ve kıymetli eşim e, psikolog Elif Bağçivan'la Mahşerin Dört Atlısından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Öncelikle Elif, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Bu konuları konuşmak beni birazcık şey yapıyor, e, kaygılandırıyor. Çünkü hepimizin zaman zaman yapmış olduğu hatalar, özellikle Mahşerin Dört Atlısı ile ilgili e, geçen videoda konuştuğumuz hor görme, aşağılama durumları vardı.
Hı hı.
Onun öncesinde eleştirmeye konuşmuştuk. Hepimizin bazen yapabildiği hatalar, o yüzden bazen konuşurken kaygılanıyorum ve sürekli kendimi tartıyorum. Ne aşamadayım diye, neler yapıyorum, neler yapmıyorum diye kendimi tartırıyor, tartıyorum. E, ama çok değerli bir konuyu konuşmaya devam ediyoruz sanırım.
Kesinlikle. Burada belki de bir sunmak için konuşuyor olsak da kendi nefsimize de çok ders çıktığını düşünüyorum ben de.
Ben de öyle düşünüyorum. Kendime ilgili yapmış olduğum çok fazlaca değerlendirmeler var. Umarım bunları da hayata geçirebiliriz.
<chuckles> İnşallah.
Peki dilersen kaldığımız yerden devam edelim. E, Mahşerin dört atlısının üçüncüsü kendini savunmaydı. Kendini savunmayı ben e, çok önemsiyorum. Hatta bunu e, sanki eleştirmeyle birlikte de ele almamız gerekiyor gibi hissediyorum. Çünkü genellikle kendini savunma karşı tarafın bir eleştirisiyle olabilecek bir durum.
Evet.
Ama sanırım e, kendini savunmada şöyle bir husus var. Kişi gerçekten hatalı olduğu bir durumda dahi hatasını kabullenmeden karşı tarafa doğrudan bir e, saldırıda bulunma veya karşıda bir karşı tarafa bir eleştiride bulunmaya çalışabiliyor. Evet, karşı taraf eleştirirken hata yapmış olabilir. Bazen doğrudan eleştirmemiş de olabilir. Sadece yakınmış da olabilir. Ama bu yakınmaya karşılık e, kendisinde bir hatanın olmadığını, bir kusur işlemediğini, bir problem e, olmadığını ifade etmeye çalışan ifadelerle, söylemlerle kendisini savunmaya girişebiliyor. Ne dersin?
Yani aslında isimden birazcık içeriğini çok yansıtmadığını düşünüyorum bu başlığın. Kendini savunmak dediğimiz yer aslında birazcık sadece kendini savunmak değil, senin de dediğin gibi sorunu ikiye bölmek, sorun bende değil sende var, eee, ve birazcık da karşı tarafı suçlamak. Yani aslında o birinci madde, mahşerin ilk atlısı olan eleştirmeyi, eee, birazcık sen yap, birazcık ben yapayım ve bu sürsün gitsin gibi bir mod olabiliyor. O yüzden
Hakikaten çok e, özür dilerim araya giriyorum ama çok e, ismini yansıtmayabiliyor. Çünkü sanki evet bir eleştiri ve bir suçlama var.
Evet.
Ben de haklı olarak kendimi savunduğum gibi.
Hı hı. Tabii ki kendimi savunacağım. <chuckles> Evet.
Ama bu kendini savunma da şöyle bir boyut var. Kendi eleştirisini, kendi problemini göz ardı edip tamamen karşı tarafa bir eleştiri sunma veya işte problemden kurtulma çabası.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle ve, eee, problemi çözmeye hiçbir katkı sağlamıyor. Çoğu zaman yapılan araştırmalarda görülmüş ki kendini savunma davranışı içine girildiğinde o problemin çözülme olasılığı yüzde altmışlardaydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam, eee, aslında çözümsüzlüğe kavuşabiliyor. Yani, eee, maalesef bir, eee, çözmeye ve, eee, problemi halletmeye yönelik bir, eee, tutum sergilemiyor.
O yüzden problem bende değil, sende dediğimiz yer aslında kişinin karşı tarafın da savunmasını a- aktive etmesine neden oluyor. Bu sefer de karşılıklı olarak çatışmaya başlıyoruz. Aslında bir çatışma ortamı yaratıyor.
Evet ve böylece de hani ilk videomuzda da bahsetmiştik. İlişki bazen bir kör düğüme dönüşmeye başlıyor. Bir problem çözülemez bir hal almaya başlayabiliyor.
Evet.
Bunu sanırım eee, en temel nedenlerinden birisi tıpkı kendi savunmada olduğu gibi problemi çözülemez bir hale getirme. Yani evet, bir ortada bir sorun var ve o gerçekten onun bir kısmı benden de kaynaklanıyor olabilir veya doğrudan problemin tümü bendedir ama ben o problemle ilgili hiçbir sorumluluk üstlenmiyorum ve tamamen sorumluluktan kaçıp hayır bu benim problemim değil aslında bu sen şöyle yaptığın için şöyle oldu vesaire gibi söylemlerde e, bulunulabiliyor.
Hı hı.
E, böyle bir söylem de zaten problemi çok daha işlevsiz bir hale getirebiliyor.
Ve, eee, bir tarafın da genellikle haklı çıkmaya çalıştığı ama genellikle de bir haklının ya da, eee, eee, kazananın olmadığı bir, eee, süreç olmaya başlıyor ve, eee, iki kazanan da olmuyor ve kaybeden evlilikler oluyor genellikle.
Bir rekabete dönüşüyor değil mi?
Kesinlikle.
Bu şöyle psikoterapi serüveninde de gördüğümüz aslında temelde danışanlar açısından işlevsiz bir örüntüye e, hitap ediyor gibi görünüyor. Bazı danışanlar geldiklerinde kendi problemleriyle ilgili başvursalar da psikoterapiye hep başkalarını suçlama eğiliminde olabiliyorlar.
Sorunu dışarıda arıyoruz.
Sorun dışarıda, sorun bende değil. Sorun genellikle işte şu kişi bana şöyle yaptığı için ben şöyle hissettim. Aslında o şöyle yapsaydı ben şunu yapardım vesaire gibi söylemlerde bulunduğunda ve bir kişi hep başkalarını suçlamaya sıkıca tutunup yapıştığında problemleri çözemez hale gelmeye başlıyor. Çünkü hep problem başkasında oluyor. Hatta Yalom'un, e, şimdi kitabın ismini hatırlamıyorum ama çok güzel bir aktarımı vardı. Sürekli başka birisini suçlayan bir danışanı için şöyle bir ifade kullanıyor. Eğer buraya sadece başkalarını suçlamaya geldiysen sana problemin çözümü için yardımcı olamayabilirim. Seni dinlerim, seni anlamaya çalışırım. E, ama problemin çözümü için sana yardımcı olamam. Problemin çözümü için senin de sorumluluk alıyor olman gerekiyor. Senin de belli başlı problemleri kabul ediyor olman gerekiyor ki karşı tarafta sana yardımcı olabilsin bir psikoterapist olarak.
Aslında bu da bir çabalama stili ama yanlış yerde çabalıyoruz galiba. Elimizde olmayan ve değiştirebilmemizin çok da, eee, olası olmadığı meselelerde maalesef çabamızı buraya sarf ediyoruz. Ya değiştirebileceğimiz şeyler üzerine çabamızı sarf ederek aslında sonuç almaya bakmak. Evet, karşımdaki kişi, eee, tartışmaya sert girmiş olabilir, eleştirel bir üslupla girmiş olabilir ama bu eşittir ben kendimi savunmak zorundayım demek değildir. Belki karşı taraf eğer burada ilişki dinamiği de buna açıksa ve, eee, yönlendirmeye açık bir, eee, çift ilişkisinden bahsediyorum.
Galiba birazcık, eee, beni yanlış anladın. Eee, burada birazcık, eee, çok sert tutumlar sergiliyorsun, çok sinirli konuşuyorsun, öfkeyle bunları söylediğini düşünüyorum. İstersen bu konuşmayı ya erteleyelim ya da başka bir zaman bunu daha detaylı konuşalım ya da şu an birazcık daha aklıselim davranmaya davet ediyorum ikimizi de. Yani birazcık galiba ikimiz de gardımızı indirelim karşımızda çünkü, eee, çift olarak varız, savaşan iki kişi yokuz. Hani bir, eee, birbirimizin kim olduğunu bir hatırlayalım ve öyle devam edelim istersen gibi. Çünkü bazen o eleştiride de, eee, değindiğimiz mesele vardı ya, duruma özgü değil de daha çok kişiliğe ve karaktere özgü çıkarımlarda bulunabiliyoruz. Direkt böyle bir şeyle yaklaşıldığı zaman hemen insanoğlu olarak hemen bir kendimizi savunma davranışı içine giriyoruz ama, eee, geri hayat hep tek yönlü akıyor ya, hayat, zaman hep, eee, ileriye doğru akıyor. Geriye doğru akması çok muhtemel değil. Eğer o cümle ağızdan bir kere çıktıysa, evet, bir şekilde artık onunla baş edebilme becerisi top bende. Burada benim becerim, eee, belki de o tartışmayı daha da yükselmeden daha aşağı çekebilmenin ipuçlarını aramak. O yüzden değiştirebileceğim yerlere odaklanabilmek kısmı, acaba şu an ben bu ilişkiyi buradan ya da bu tartışmayı buradan nasıl kurtarabilirim diye belki bir içgörü olmak, içgörü sahibi olmak kıymetli olur.
Evet. Ben bunu en çok çift terapilerinde hissetmiştim ama e, bence bir insanın hayattaki en büyük dezavantajı, daha doğrusu insanoğlunun hayattaki en büyük dezavantajı gözlerinin sürekli dışarıya bakar bir halde yaratılıyor olması. Yani gözlerimiz hep karşıdaki kişiyi görüyor. Hep başkalarını görüyor. Bu yüzden kendi içimize gerçekten dönüp bakmadığımızı, kendi kusurlarımızı, kendi hatalarımızı, kendi yaşamış olduğumuz problemleri görmeyebiliyoruz bazen. Ben e, çok uzun süredir çift terapileriyle çalışıyorum. Dikkat ediyorum. E, çiftler geldikleri zaman, özellikle bir problemi aşamadıkları zaman bizlere başvuruyorlar. Probleme dair bakış açılarını dinlediğim zaman çok nadiren duyduğum bir şeydir bu. Evet hocam, şu kısımda haklı ama ben de şu kısımda haklıyım ifadesini çok nadiren duymuşumdur. Genellikle çiftler birbirlerini suçlar edada olmaya başlıyorlar. Yani hiç kimse problemde bir gerçek bir sorumluluğunu kabul etmeye yanaşmıyor. Yanaşmadıklarında da problem için e, bir çözüm yolu açılmıyor. Çünkü problemi gerçekten ifade ettiğinizde probleme yönelik çözüm yolları da açılmaya başlayabiliyor. Eğer bu konuda ekleyeceğim bir şey yoksa somut örneklere geçelim mi biraz?
Eee, kesinlikle ama şunu da, eee, merak ediyorum. Acaba, eee, bazen, eee, kendini savunma tutumu içerisine girmeyi ben birazcık daha hanımlarda fazla olabileceğini düşünüyorum. Bilmiyorum sen bu konuda ne dersin? Çünkü, eee, bunun böyle ufacık bir parantez açıp alınganlıkla da ilişkili olabileceğiyle ilgili bir fikir geldi aklıma.
Evet.
Çünkü, eee, bazen karşı taraf çok eleştirel olmasa da biz bunu eleştiri dili olarak da algılayabiliyoruz ve hemen teyakkuza geçip böyle he hemen bir savunma mekanizmasına girmeye çalışıyoruz ama gerçekten buna gerek var mı? Hani, eee, acaba oradaki he emm, Bir konuyla ilgili fikir beyan edildiği zaman da ben bunu eleştiri olarak görüyor olabilir miyim? Eee, bu benimle de ilgili olabilir çünkü.
Normal bir durumu.
Evet, normal bir durumu çok eleştirel de algılıyor olabilirim. Yani, eee, ya sadece bir şeyi düzeltmen için söyledim ya da sadece bir şeyi, eee, farkındalık sahibi olalım, bu ilişkimizi zedeliyor diye söyledim. Ama anladığım kadarıyla sen bunu hemen bir, eee, çok ciddi benliğine karşı hakaret olarak kabul ettin, eee, ve bu kabul edilemezler sepetinde sanki böyle. Eee, orası benim kabul edebileceğim bir yer değil. Halbuki ilişkinin içerisinde birbirimizi evet belki, eee, iyileştirici manada eleştirel noktalarımızın da olması çok kıymetli. Söyleyebilmeliyiz. Yani bunu böyle yapmasak, gerçekten bu beni çok rahatsız ediyor, bu sana yakışmıyor, bu bizim için çok uygun değil. Bunları da belki söyleyebilmek de gerekiyor. O yüzden her eleştiriyi de kendimizi savunmak zorundayız gibi algılamak, ya bu kendini savunma çok başka bir yer çünkü mahşerin dör-, dört atlısında kabul ettiğimiz.
Çok kıymetli bir katkıydı. Bence de öyle. Bazen eleştirel olmayan bir durumu eleştirelmiş gibi algılayabiliriz. Burada e, biraz kişisel temeller de sanki ön plana çıkıyor. Çocukken sürekli eleştirildiğini hissetmiş, sürekli baskılandığını hissetmiş. Yaptığı işlerin bir türlü yeterli olamadığını hissetmiş kişilerde kendini savunma eğilimlerinin daha fazla olabildiğini görüyoruz. Bu sadece eşine karşı geliştirmiş olduğu bir e, başa çıkma yöntemi olmuyor.
Hayata karşı.
Hayata karşı bir başa çıkma e, yöntemi haline gelmiş olabiliyor.
Evet.
O yüzden biraz daha dikkatli olmamız gerekebiliyor. Ama e, birazdan örneklerle konuşacağız. Gerçekten bunu sergilediğimizde evet çok işlevsel bir dönemde bunu ortaya çıkmış olabilir. Bir başa çıkma yöntemi olarak kullanılmış olabilir. Kendisine karşı gerçekten acımasızca eleştiriler sunan bir ebeveyne karşı çok işlevsel bir yöntem olabilirken e, daha farklı bir davranış kalıbına sahip eşiyle de bunu sürdürmeye başladığında
Aslında az önce de verdiğimiz örnekteki gibi, eee, bazen çok ciddi eleştirilere maruz kalmasak da bazen alınganlık durumlarımız fazla olduğu zaman karşı tarafa hemen bir kendini savunma modunda da yaklaşabiliyoruz. O yüzden evet, birinci adımda genellikle kendini savunmaya eleştiriyle birlikte komorbid görüyoruz ama galiba burada, eee, bunu tek başına da bu alınganlık durumlarıyla ilgili ge-, gördüğümüz durumlarda da galiba şey yapabiliriz, e, ekleyebiliriz. O yüzden şunu farkında olmamız gerekiyor. Ben haklıyım, sen haklısın ya da böyle bir çatışmaya girmekten ziyade, çünkü iki taraf da kazanamıyor. İki tarafın kazanamadığı yerde evlilikler kaybediyor. O yüzden kıymetli olan belki de burada kazanma savaşına girmeden birbirimizi anlama çabası içerisinde olabilmek ve, e, şu soruları da kendimize sormak. Ben acaba gereksiz alınganlık yapıyor olabilir miyim? Acaba karşı tarafa karşı birazcık bunun, e, panzehirini birazdan konuşacağız ama, e, kendi hatamı da kabul eden bir yerden yaklaşabiliyor muyum?
evet, iki taraf da kazanamayınca evlilikler bitiyor.
E, bu çok önemli bir e, cümle hakikaten. E, iki taraf da kazanma yarışına girince e, evlilikler de maalesef duygusal açıdan kopabiliyor. Bazı evlilikler, bunu belki de daha sonrasında daha detaylı bir şekilde de konuşabiliriz ama bazen evlilikler resmi olarak bitmiyor ama duygusal açıdan bitebiliyor. Genellikle duygusal açıdan bitmesine sebep şeyler de bu az önce bahsettiğimiz şeyler sanki. Şimdi dilersen bir role play yaparak kendini savunma e, tarzının ilişkileri nasıl çıkmaza çok, e, soktuğunu e, biraz daha yakından inceleyelim. Ne dersin?
Hı hı. Olur.
Sonrasında da videoyu burada sonlandırıp belki de bir panzehirinde konuşup ondan sonrasında videomuzu sonlandırabiliriz, olur mu?
Tamamdır.
Nasıl bir örnek üzerinden konuşalım?
Ee, yine bir arkadaşın yaşadığı örneklerden konuşabiliriz.
<laughs> Ne?
<chuckles>
Konu olsun.
Konu belki e, bir yerlere geç kalmak olabilir.
Evet, geç kalma. Geç kalma kesinlikle arkadaşlarımızın çok sık yaşadığı şeylerden birisi.
Evet.
Bunun üzerine konuşabiliriz. Ee, sen sürekli geç kalan kişisin. Ee, ben ise suçlayan kişi.
Arkadaşım. <chuckles>
Tamam. Ee, bu role play'de yani. Ben de seni suçlayan kişi.
Evet. Hı hı.
Tamam, başlıyoruz. Olur mu? Ben şey yapıyorum.
Tamam.
Ee, dışarı çıkıyorum ve sen hala gelmemişsin. Elif, hala çıkmadın. Bak senin yüzünden her seferinde, her gittiğimiz yere geç kalıyoruz. Ben aslında hiç geç kalmayı seven birisi değilim ama senin yüzünden sürekli geç kalıyoruz. Ve yine yine geç kaldık. Yine insanlara karşı mahcup olduk.
Sen bana gideceğimiz yeri daha önceden haber verebilirdin. Eee, çıkacağımız zamanı daha önce söylemen gerekirdi ya da çocukları hazırlarken ya daha yardımcı olabilirdin. Sürekli beni suçluyorsun ama bence sen de son dakikacı bir insansın. Sürekli sen de bence son dakikalarda hazırlanıyorsun.
Yani suçlu sen değilsin de ben miyim?
Eee, yardımcı olabilirdin. Ayrıca bence sen de benden de çok erken hazırlanmadın.
Ben şu anda kapıdayım, hazırlandım. Aslında sen hazırlanmadığın için, sen sürekli geç kaldığın için de ben de biraz daha yavaş hazırlanmaya başlayabiliyorum. Okey, burası doğru. Ama sürekli sen geç kalıyorsun.
Hı hı.
Hep senin yüzünden insanlara karşı mahcup oluyoruz. Yani sana bir hafta öncesinde mi söylemem gerekiyor bir yere yetişebilmek için?
Eee, burada belki de daha yardımcı olmayı seçebilirdin. Ben de yetişmeye çalışıyorum. Bilerek oyalanmadım ya.
Tamam. Bu tartışmanın devamı bana tanıdık geliyor. <laughs> Dilersen buradan durdurabiliriz.
Evet.
Peki alternatif bir şeyler yapalım. Ben tekrardan eee, suçlamaya ve eleştirmeye başlayacağım.
Hı hı.
Bakalım alternatif olarak neler sunabiliriz ve tartışma nasıl seyrediyor? Olur mu?
Hı hı.
Hadi Elif, yine yetişemiyoruz. Yine senin yüzünden geç kaldık. Her seferinde ve her gün yine senin yüzünden başka insanlara karşı mahcup oluyorum. Ne zaman çıkacaksın? Artık gitmeyelim mi?
Eee, geç kalmanın seni çok eee, huzursuz ettiğinin farkındayım. Yet- hazırlanmam gereken zamanda hazırlanamadığım için çok özür dilerim. Bu konuda mahcubum. Eee, biraz daha dikkatli olacağım. Eee, daha fazla geç kalmayalım istersen. Bu konu seni çok huzursuz ediyor ve senin için çok kıymetli. Gittiğimiz yere de geç kalmak hiç hoş değil, haklısın.
Neyse tamam. <sighs> Hadi belki, eee, trafik açıksa biraz daha hızlı bir şekilde yetişebiliriz.
Evet.
Sanırım böyle oluyor. Yani belki
Burada ben de hatamı kabul ettim, değil mi? Panzehir işte bu.
Kesinlikle öyle ve sen hatanı kabul ettiğin için seni daha fazla suçlamaya, daha fazla örselemeye gerek duymadım açıkçası.
Aynen.
İçsel olarak da şey yaptım, tamam, eee, çözüm yollarına falan bakmaya çalıştım. Çünkü sen hatanı kabul ettin.
Hı hı.
Yani oradaki rolünü falan gördün. Bir daha düzeltir misin emin değilim <chuckles> ama en azından burada görmüş olman bile senin üzerine daha fazla gelmememi gerektirdi.
Evet.
Senin üzerine daha fazla gelmeye ihtiyacımız yoktu. Çünkü sen zaten oradaki rolünü kabul ettin. İnsanlara belki çok şey gelebilir, çok kitabi bir ifade gibi gelebilir, eee, buradaki konuştuklarımız ama bunları kendi, ııı, hayatlarına, kendi dillerince uyarlayabilirler. Sonuçta problemdeki rolü kabul etmek çok önemli.
Hı hı.
Problemdeki rolü kabul ederseniz insanlar, karşıdaki kişi de muhtemelen, eee, sizi daha az suçlamaya başlayacak.
Evet, kesinlikle ve belki de, eee, kendini savunmanın panzehri de hatayı kabul etmek diyebiliriz. Benim de burada bir hatam vardı.
Evet, çok doğru.
Geç kalmak, eee, yani bir sorun varsa bu iki kişiliktir. Buranın, eee, yani ilişki içerisinde bir sorun yaşıyoruz. Bu tek taraflı bir sorun değildir muhtemelen. Ben de kendi payıma, kendi pasta dilimimi alıp, eee, burayı bir kabul edebilmem ve burayı kabul ettiğimi de karşı tarafa ifade edebilmem gerekiyor. Çünkü eğer öyle olmadığı zaman karşı taraf sürekli beni terbiye etme modunda, hâlâ anlamıyorsun, hâlâ yapıyorsun, hâlâ sürdürüyorsun şeklinde davranıyor. Ama ben orada kabul eden bir yerden yaklaşabilirsem, gerçekten ben de bunun farkındayım ve çözmek için bir şeyler yapıyorum, yapacağım. Bunu dile getirdiğim zaman karşı taraf, eee, o kadar da kendini çıkmazda hissetmiyor. Dediğin gibi yüklenmemeye çalışıyor karşı tarafa birazcık daha.
Çok haklısın, çok haklısın. Peki dilersen kendini savunmayı burada sonlandıralım. Eklemek istediğin, başkaca paylaşmak istediğin bir şey var mı?
Eee, burada ekleyebileceğim başka bir durum yok. Aynen.
Tamamdır, çok teşekkür ederim. Bugünlük bu kadarla yetinelim. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere.